Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Bugün sizlere Tunus işinden bebek yeleği yapmak istiyorum. Onu göstereceğim. Ben yapmıştım böyle, düz renkten yaptım. Yakadan başlanan bir model. Hemen minicik, yeni doğunca veya bir iki aylık şöyle bebeklere örülebilecek bir model. Hemen başlayalım. Ben üç numara tığ şişlerden kullandım. İpim de Alize'nin şekerimi desenli olanından. Zincir çektim. kırk sekiz tane ilmek taktım. Tunus işi başlamayı daha önce göstermiştim ama şöyle beş ilmek kadar çıkarayım, tekrar gösterelim. Zincirlerin üzerine dolduruyoruz. beş. Sayalım tekrar. iki, dört, altı, sekiz, on, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi. Bir tane daha yapıyoruz. kırk sekiz. Şimdi bunu tek tek çekerek gidiyoruz. kırk sekiz ilmek başladım. Küçük bir yelek. Bir de yaka olmadığı için, yakayı ve yaka gideceğimiz için bu sayı tam oluyor. Tabii ki biraz daha büyütmek isterseniz siz omuzlara birer tane, kollara şeye pardon arkaya iki ilmek fazla yapabilirsiniz. Yani kırk sekiz, elli, elli iki falan yapsanız iyi gelir. dört ilmek fazla yapmış olursunuz.
Şimdi burada iki taneyi, bir tane başta, sonra yanındakini alıyoruz. Ondan sonra burada bir tane, bakın bu direkt değil, bunun yanındaki boşluğa bir tane daha alıyoruz. Sonra bu ortadaki direği alıyoruz. Sonra tekrar bu yanındaki boşluğu buradan artırmış oluyoruz. Sonra tekrar aynı Tunus işinde olduğu gibi bu ilmeklerimizi sayarak yapıyoruz. Omuzlarda on tane veriyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tekrar artırma işlemi yapıyoruz. Yine bu bir tane ortada. Bunun bir yanından bir tane ortadakini, sonra tekrar yanındakini. Bu bir tanenin yanlarından birer tane artırmış oluyoruz. Arkaya yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar bir tane burada bırakıyoruz. Bir tane ortada, bir tane düz, bir tane tekrar yanındakine birer tane artırmış oluyoruz. Sonra hemen yanındakini tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yine bir tane bu ortadaki, onun bir önünden delikten sonra ortadakine yapıyoruz. Sonra tekrar yanındakine, sonra bir, iki. ikiyi de böyle arkadaki ilmekle beraber, normalde hani böyle sadece üstteki ipi alıyoruz ya, öyle değil, bu arkadaki iple beraber alırsanız bu kenarı düzgün durur.
İkinci sıra böyle. Üçüncü sırada da önün ve yakasını yapmak için önlerden de bir artırma yapıyoruz. Tunus işi hem kolay hem de çabuk yapılan bir örgü türü. Güzel de oluyor. Battaniyelerde, hırkalarda örmesi kolay. Geldik başa. Şimdi tekrar baştaki bir tane, yanındaki bir taneyi alıyorum, örüyorum. Sonra bu ortadaki deliğe bir tane artırıyorum. Sonra bunu normal örüyorum. Biraz önce artırmıştık burada, bakın. Onun hemen yanına bir tane. Sonra tekrar bu ortadakine, sonra yanındakine, deliğe yani. Sonra tekrar yanına. Tekrar göstereyim isterseniz. Burada çünkü bu yakanın bu şekilde V şeklini alması için iki taraftan da artırmış oluyoruz. Onu tekrar göstereyim ben size şimdi. Baştakini alıyoruz. Yanındakini örüyoruz. Sonra hemen bu iki ilmeğin arasındaki delikten bir tane artırıyoruz. Sonra bunu örüyoruz. Biraz önce artırdığımızı bir önceki sırada. Sonra bu ortadaki delikten bakın direkler var. İki tane oldu, iki sıra. Bir başında ortasına bir tane o direğe, sonra tekrar yanındaki deliğe. Sonra tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Zaten bu iki sıradan sonra üçüncü, dördüncü sırada bu omuzun artırma yerleri belli olur.
Geldim ben tekrar, bakın. Bir tane bu ortaya, bir tane ortadaki düz giden direğe, bir tane ortaya, sonra tekrar. Şaşırma, şaşırırız derseniz buralara birer tane aparat oluyor şimdi renkli, onlardan veya çatal iğne filan da takabilirsiniz. Artırma yerlerini karıştırmamak için. Tekrar geldik. Bu ortadaki direği bir yanına, sonra direktekini örüyoruz. Sonra tekrar, sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Normal ilmeklerimizi almaya. Baştaki yere geldik. Şimdi burada bir tane artırıyoruz. Bir tane düz direğe gidiyoruz. Sonra tekrar artırıyoruz. Sonra bir tane düz bunu örüyoruz. Sonra burada bir tane artırıyoruz. Ama bunu bu taraftakini çok delik oluyor bir tarafında tunus işlerinde. Böyle iki ilmeğin ortasından verirseniz burada delik oluşmamış olur. Sonra baştakinde iki ilmeği birden alıyoruz. Tekrar burayı göstereyim ben size. Bu ortadakine yaptım. Sonra bu düz yer, e, direğe gittim. Sonra yanındaki boşluğa bir tane örüyorum. Sonra ortaya bir tane artırıyorum. Sonra bunu önden değil de böyle ilmeğin ortasından batırıp alırsanız burada delik oluşmaz. Bunu da ikisini bir alıyoruz.
Ben ipleri topladım, bitirdim. Şimdi tekrar başa geldik. Bir tane baştaki, bir tane yanındakini örüyoruz. Sonra bu ortaya bir tane örüyoruz. Buradan artırmış oluyoruz. Sonra bunu normal örüyoruz. Sonra tekrar normal örüyoruz. Sonra tekrar örüyoruz. Artıyor bakın. Sonra bu ortada delik, bakın direk var. Bunun bir önünden, bir de bir sağından bir solundan. Bu şekilde artmış oluyor. Bu tarafa kadar ben geldim, yaptım. Bakın bu ortadaki direk var. Bu duruyor. Bunun hemen bir sağından, sonra ortadakini, sonra solundan, sonra tekrar yanındakini normal bir şekilde örüyoruz. Burada iki tane kalınca hemen bir tane ortaya yapıyoruz. Sonra bunu biraz önce göstermiştim, ortasına batıyoruz. Bunun da ikisini bir alıyoruz. Birazcık fazla çekerseniz daha güzel oluyor. Ben yaptım bakın. Kaç sıra olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırayı yapmışım. Bakın belli olmaya başladı zaten. Bu ortada direkt gidiyor. Hemen yanlarındaki ortalarına batıyoruz. Burada da aynı şekilde iki tane yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki deliğe yapıyoruz. Artırıyoruz oradan. Buralar omuzları, burası arka, burası da diğer ön. Şurada tekrar bir hemen şurasını göstereyim. Bir tane baştaki ilmek, yanındakini örüyoruz. Sonra hemen yanına bir tane daha artırıyoruz. Sonra aynı şekilde örüyoruz.
Buradaki deliğin hemen bir sağına bir tane direğin tam ona ortasına bir tane de soluna batıyoruz. Böylelikle hem buradan hem buradan artmış oluyor. Yani yeleğimizin burası V şeklinde gidiyor. Bunu ben on dört tane yaptım. Buraya on dört tane olduğu zaman, yani on dört sıra olduğu zaman kolumu kestim, ben bıraktım. Söylediğim gibi yani ufak bir yelek. Alt tarafına da işkembe modeli yaptım. Bunun altına da yapabiliriz o modeli. Hem modeli göstermiş oluruz hem de e, yeleğimizi bitirmiş oluruz, tamamlamış oluruz. Burayı tamamlayıp geleyim ben hemen. Evet, ben burayı ördüm. on dört sıra ördüm burayı. Burası on beşinci sırada yapı, yaptıktan sonra kolları ayırıyoruz. Artırma işlemini de buralarda bitiriyoruz artık. Başta iki tane örüyoruz. Sonra normal artırmadan burayı artırırken bu ortaya bir tane veriyorduk. Onu yapmıyoruz. Normal tunus işini örüp gidiyoruz. Bu ortadaki direği bir tane alıyoruz. Sonra bir tane daha ortaya artırıyoruz. Çünkü koltuk altı gerilmesin. Sonra bu kol altını hiçbir şey örmeden direkt bu tarafa yapıyoruz. Burası kol olacak. Şimdi tekrar burada bir tane yine artırıyorum. Hani kol altı gergin olmasın diye. Sonra bu ortadaki direği örüyorum. Artırmadan aynı tunus işini, ilmeklerini örerek gidiyoruz.
Bu kol oyuntularını bitirdim ben, birleştirdim. Şimdi altına bu işkembe modelini koyacağım. Onu da şimdi vakit alır anlatmam. Bir önceki videoda söylemiştim. Çektim o modeli nasıl yaptığımı. Buradan sonra hemen o modeli koyabilirsiniz. Burayı da yirmi beş sıra yaptım. Tabi biraz küçük oluyor. Onu göz önünde bulundurun. Büyük isterseniz burayı iki sıra daha fazla, burayı da biraz daha fazla yapabilirsiniz boyunu. Ben şimdi bu altını modelini yapıp geleyim. Evet, ben alt tarafını gittim. yirmi beş sıra ettim bundan işkembe modeli. Kenarlarına da iki zincir yaptım, battım. Aynı yere iki zincir yapıp tekrar battım. iki zincir yaptım, biraz ara verip battım. Kenarlarını da bu şekilde yaptım. İlk evi yerine de tekrar burada dört zincir yaptım. Hemen buraya bir tane düğme dikilecek. Kolay bir model, örmenizi tavsiye ederim. Bu da pembesi. İki tane oldu. Şöyle göstereyim. Bunu sadece eteğine verdim. İşkembe modelini burasını düz yaptım. Tabi düz de yapabilirsiniz. Bu gibi her tarafını işkembe modeli de yapabilirsiniz. Bu modeli bir önceki videomda çekmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Söylemiştim daha önce de. Videolarımı izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Abonelikler ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.